Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Metal Slug oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Hep aynı Metal Slug, işte düşmanları öldürüyoruz falan filan. Taramalı aldım arkadaşlar. Ve köylüleri kurtarıyoruz. Böyle bize bir ödüller falan veriyor. Öncelikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi başladık zaten. Arkadaşlar taramalı silah alıyoruz falan filan köylülerden. Yine bombalardan öldüm. Siz hem konuşmak için uğraşıyorum hem de oynuyorum ya, çok zor oluyor arkadaşlar. O yüzden hiç kusuruma bakmayın. Arkadaşlar şimdi helikopterler var. Helikopterleri silahla patlatabiliyoruz. Bu denizin altından çıkan şeyler de var. Şu mikrofonları öldürün yoksa alarm veriyorlar düşmanlara. Şu taşları da tam diyecekken öldüm, siz anlamışsınızdır. O şeylere dikkat edin. Hani şurada asılan taşlar var ya. Arkadaşlar tank var oyunda. Tank ben önce tankı binmek için bilgisayarda oynuyorsunuz. Tam X'e basın arkadaşlar. X'le zaten oluyor. Benzin alın yoksa tankın benzini biter. O bombayı patlatırsanız da her yer patlar. Köylüleri de kurtarmayı unutmayın. Ben şu anda bu birinci bölümdür. Şimdi köylülerden ben şöyle bir tane oyun hilesi buldum. Tankların dibine bir gidiyorum ama hiç bana ateş edemiyorlar. İşte boss'umuz geldi. Patronumuz yani. Ben de en zorlandığım patron ama bana göre artık ilk oynadığımda çok ölmüştüm. Ama artık ölmüyorum. Çok kolay geliyor bana. Siz de oynayabilirsiniz bu oyunu bilgisayardan. Tabii ki de çok zor. Bunların bölümleri gelecek bitene kadar arkadaşlar. Ama çok zor şu anda benim için oynamak. Çünkü hem sizle konuşuyorum hem de şey yapıyorum. Çok zor yani. Sonunda yendik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.